Merhabalar, ben İlayda Sarıkoç, Work and Books'un yöneticisiyim. Work and Books özel bir kütüphane. Burada öğrencilere, YKS öğrencilerine, üniversite öğrencilerine, home office çalışanlarına hizmet veriyoruz. Girişlerimiz ücretlidir. Günlük, aylık ve sezonluk şeklinde üyeliklerimiz var. Bu şekilde ilerleyen bir sistemimiz var. Kütüphanemiz 3 bölümden oluşuyor. Sessiz alanımız tamamen bireysel çalışma alanıdır. Sesli alanımız kafeterya olarak kullanılıyor. Aşağıda da toplantı yapabileceğiniz ya da arkadaşlarınızla çalışabileceğiniz toplantı salonlarımız var. Toplantı salonlarımız küçük ve büyük olarak ikiye ayrılıyor. Küçük odada 4 veya 6 kişi, büyük odada 4 veya 8 kişi, daha fazlasını da ağırlayabiliyoruz. Büyük odamızın kapasitesi aslında 20 kişilik. Bu şekilde toplantı yapacaklarında, mülakatlarda veya herhangi bir toplu çalışmalarda hizmet veriyoruz. Günlük ücretlerimizde günlük gelip buraya giriş yaptığınızda ya 3 çay ya da bir kahve ikramımız oluyor. İkisinden birini tercih edebiliyorsunuz ve geçip masanızı seçiyorsunuz. Aylık üyeliklerimizde yine aynı şekilde günlük 3 çay, bir kahve ikramımız oluyor ve yine bir masanız oluyor. Sezonluk üyeliklerimizde bunlar geçerli değil. Çay ve kahve ikramı yapmıyoruz. Ama aylık ve günlükte bunlar geçerli. Hafta içi öğlen 12'de açılıyor. Gece 12'de kapanıyor. Hafta sonu biraz daha erkene çekiyoruz. Sabah 10'da açılıyor, gece 12'de kapanıyor. Üyelerimiz Work and Books'a geldiklerinde bir masaları oluyor. Sessiz ve bireysel çalışma alanları sunuyoruz. Bunun için de sınırsız internet kullanabiliyorlar. Work and Books kütüphanemizde bir kantin bulunmaktadır. Yiyecek içecek ihtiyaçlarını gidermek için aperatifler, bisküviler ve çikolatalar bulunmaktadır. Kütüphanemizde, kitaplıklarımızda YKS, KPSS test kitapları, TYT, AYT denemeleri bulunmaktadır. Bunlardan yararlanabilirler. Work and Books'u en çok kimler tercih ediyor? Work and Books'u en çok YKS öğrencileri, mezuna kalmış öğrenciler, tıp ve diş öğrencileri, üniversite öğrencileri, KPSS çalışanları, home office çalışanlar, çok ilgi görmüyoruz onlardan ama tabii ki o çalışanlarımız da var. Öğrencilerimiz çoğunlukla YKS'ye dayalı şu anlık. KPSS'ye hazırlık öğrencilerimiz de genç ve orta yaş grubunda. Kütüphanemizde daha sessiz, daha rahat bir ortam olduğu için burayı tercih ediyorlar. Biz Work and Books'ta tüm YKS öğrencilerimizi, tüm üniversite öğrencilerini, KPSS'ye hazırlık öğrencilerini Burada daha çok motive olabilmeleri için, daha sessiz ve konforlu bir alan sağlayabilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ve tüm öğrencilerimizi buraya bekliyoruz.